Burada bizim susex tavuklarımız var arkadaşlar. Enteresan isimleri var ama bu arkadaşları biz besliyoruz besliyoruz bir türlü yumurtlamıyorlar. Ve yumurtlamaya devam etmedikleri sürece kurtlara yem olmaya doğru ilerliyorlar. Çünkü bu kadar yem yerine o parayla daha çok yumurta alabilirdik. Evet, seviyoruz, çok da güzel bakıyoruz ama bir türlü yumurtlamıyorlar. Buradaki eksikliklerimizi gören arkadaşlar lütfen yorumlarda bildirsin. Bunlar niye yumurtlamıyor? Yumurta tavuğu değil de et için tavuklar var. Onlardan mı bilmiyoruz arkadaşlar. Yazarsanız çok sevinirim. Buraya yenilik olarak ne yaptık arkadaşlar? Burada dört bölmeli bir kafesimiz var. Dört bölmeli kafesimizin sadece bir tanesi dolu. Hoppa. Burada bizim bir tane hünkârimiz var. Daha bebiş kendileri. Çıkartalım, güneşlensinler burada üstte. Hoppa. Burada bir hünkârimiz daha var. Güzel bir arkadaş. Şimdi buraya niye oyun kuşu almadım arkadaşlar? Üç tane binanın ortasında burası. İşte ağaçlar da var. Kuşlar aşağı inmekte çok zorlanabilir. Buna tip diyorlar arkadaşlar. Bunu Kerem beğendi. Kerem'in sevdiği kuşlardan bir tanesi bu. Burada bir hünkârimiz daha var. Daha demin gösterdiğimin eşi, çok güzel arkadaşlar bu. Bunu seviyorum. Yakışıklı bir oğlan. Geç bakalım. Sonra bizim burada bir çift tepe çakmaklımız var. Bu çok güzel bir kuş. Çok güzel bir şov kuşu arkadaşlar bu. Gayet vasıflı bir kuş. Şimdi burada kümeslere ne yaptığımızı göstereyim arkadaşlar. Kümeslerin içi tamamen kapalı. Ee, yani bir hayvanın giremeyeceği şekilde, dışarıdan bir hayvanın giremeyeceği şekilde yaptık. Zeminlere güvercinlerin taban malzemelerinden koyduk ki temiz bir ortam olsun. Her kümesi bu şekilde tasarlayacağız. Ama hangi hayvanları koyacağımıza hala karar vermiş değiliz. Bizim ilk hedefimiz buraya bir çift sülün almak olacaktı. Sülünü her şeyi ayarlamıştım. Sülünü almaya yakın öğrendim ki sülünleri beslemek yasakmış arkadaşlar. İzin almak gerekiyormuş. Tarım Bakanlığı'nın verdiği yönetmeliklere göre kümesler yapılması gerekiyormuş. İşte bizim kümeslerimizi biz yapmış bulunduk. Hiç sormadan, soruşturmadan. O yüzden o hayvanların alanları, işte kümesleri iki metre olması gerekiyormuş. Yükseklikleri, açık alanları yetiyor ama kapalı alanları yetmediği için o hayvanları alamadık maalesef. İleride sıkıntıya girmemek adına Sülünü biraz biraz erteledik. Daha ileride başka bir arsaya geçtiğimizde e, orada tam izinlerle beraber sülünlerimizi de alırız, kekliklerimizi de alırız. Ama şimdilik e, burada yasal bir hayvan besleyeceğiz. Bakın arkadaşlar, bu arkadaş kendi yemleri yetmiyor. Gidiyor bir de güvercinlerinkileri yiyor. Yine yumurtlamıyor. Bu. Az kaldı. Siz az kaldı bak. Sizi yakında kurtlara vereceğim. Benim sabrımı sınıyorsunuz. Yeni kümes sakinlerini de aldığımızda gayet güzel bir ortam olacak. Bir de evimizde benim akvaryumumda koyu balıkları var. Onları da sizlere sorduk, anket yaptık. Dedik ki bahçeye bir havuz yapalım. Orada bakalım. Ee, ya buraya ya da şurada eski bir havuzumuz var. Üzerini toprakla kapattığımız o havuzu açıp e, güncellemeyle beraber koyuları da buraya koyacağız. Bahçenin genel görünümü bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir de Şimilya'nın doğumhane bölümü var arkadaşlar. Burayı da Kerem'le ben yaptım. Komple her yeri. Buraya hiç işçi almadık arkadaşlar. Kerem'le ben tamamen işçiliklerini yaptık. Kulübeyi başladık. Yavrulama kulübesini ama bitirmedik. Çünkü şunu istiyoruz. Bunu da sizlerle beraber tasarlayalım istedik. Siz yorumlarda belirtin. Instagram'dan bize e, mesajlar atın. Hangi tarzda bir doğumhane yuvası olması gerektiğini. Çünkü ne yapmak istediğimi size anlatayım. Siz de ona göre bana önerilerde bulunun. Şimdi biz bu kulübeye bir tane içine kamera aldık. Ee, geceleri doğum anında dışarıdan ya da telefondan izleyebilmek için. Kamerayı e, arka taraftan kulübenin içine monte edeceğiz ve hareketli bir kamera bu. Telefonumuzla beraber sürekli izleyebileceğimiz bir şey olacak. Sadece dört köşesini döndük. Sonra dedik ki ya bunu tamamlamayalım. İzleyicilerimizle, dostlarımızla belirleyelim ne olduğunu. Ee, şimdi sizden nasıl tasarımlar yapmamız gerektiğini heyecanla bekliyorum. Yorumlarda yazın. Üstünü de tellerle kapattık arkadaşlar. Çünkü Mira'nın yüksek atlayış rekorları kırmasını istemiyoruz. Dostlar burada zemini komple beton yaptık. Çünkü kurtlarda doğum anında, doğumdan bir ay önce mükemmel bir şekilde in yapma isteği doğuyor. Kazma isteği doğuyor. Bu yüzden biz buraları komple beton yaptık ki Mira'nın yavruları bir inde doğmasın. Yapacağımız kulübede doğsun ki biz onları rahatça aşılayabilelim, sağlık kontrollerini yapalım. Geçişi kolaylaştırma adına buraya bir elliye elli minik bir kapı yaptık. Bak Artyom Bey'in hemen koşarak atladı.
Bu sayede bahçenin genelini kullanmış olmayacağız. Çabucak geçişler sağlayacağız. Güzel bir kapı oldu bizim için, geçiş kapısı. Şimdi doğum zamanı yaklaştığında son on beş yirmi gün kala Mira'yı buraya alacağız. Mira burada rahatça takılacak. Artyom gene yan tarafta duracak. Ama bu bizim beyefendi çok meraklı olduğu için direkt buraya geliyor. Evet dostlarım, şimdi Artyom'la Mira'nın yerine geldik. Burada neler yaptık? Burada bir tane güzel bir in tasarladık. Ee, bu inin içini hem Artyom Bey'in üstünde durabilmesi için hem de içinde uyuyabilmesi için yerler tasarladık. Buraya sekizlik demirler geçtik. Oval bir şekilde büktük. Sonra alttan tahta kalıplarını yaptık ve beton attık. Aslında çok zor bir çalışma değil arkadaşlar. Bütün köşeleri, her yeri beton yaptık. Çünkü bir önceki videomuzda da göstermiştik. Bu telleri kopartmaya bayılıyor bizim çocuklar. O telleri de alttan komple kopartmışlardı. Biz burayı yapmadan önce Artyom yan bahçeye bir ziyarette bulundu. Telleri kopartıp. O yüzden buraları sağlamlaştırdık. Gene üst tellerini sağlamlaştırdık çünkü gerçekten çok güzel tırmanıyorlar. Şurada bir canlı yayın oturağımız var arkadaşlar. Biz meşhur canlı yayınlarımızı burada oturarak aynı bu şekilde bu şekilde canlı yayınlar yapıyoruz. Buradan telefonumuza odaklıyoruz. Ee, günümüzün yarısı burada geçiyor diyebiliriz burada oturarak. Kurtların alanında. Yeni aydınlatmalarımız var. Ferlet, hayata ışık tut. İki tane. Bir tane de burada var. Ee, bunu yapan Pars Elektriğe de çok teşekkür ederiz. Burada canlı yayınlarımız bu ışıklar sayesinde mükemmel oluyor arkadaşlar. Ee, bunu size göstermek istiyorum. Şöyle bir geceye geçiş yapalım. Hava karardığında buradaki ortam böyle. Şimdi bir ışıkları yakalım. Nasıl olduğunu görelim. Işıklar yandığında buranın gündüzden hiçbir farkı yok dostlarım. iki yüzer watt'tan iki tane Ferlet marka aydınlatma kullandık buraya. Aynı şekilde bunların yüzer wattlıkları ve üç yüzer wattlıkları da var. Alanınızı aydınlatmak istiyorsanız gerçekten kaliteli ve mükemmel bir ürün. Değerlendirmenizi öneriyorum. Her şeyi bu güzel çocuklar için yapıyoruz. Değil mi? Arada çok yaramazlık yapıyorsun. Bu arada arkadaşlar, e, Mira'nın doğumhanesini Kerem Mira doğurana kadar Artyom'un canlı yayınlarda banlanması <laughs> için kullanıyor. Ee, bazen çok yaramazlıklar yapıyor canlı yayında. Kerem de onu bir on dakika yirmi dakika canlı yayınlarda Mira'nın doğumhane alanına banlıyor. Yasaklıyor orayı.
Kurt biblolarımızı da Milana Atölye'den aldık arkadaşlar. Çok güzel bibloları var. Onun da linkini aşağıya bırakıyorum. Kurt ininin içi park zemin plastiği dostlarım, yani direkt bir betonda yatma gibi durumları yok. Gayet yumuşak bir ortamda yatıyorlar. Küçükmüş.
Bu daha bebek ya bu.
İşte böyle dostlar, bahçemiz için çok çalıştık ama değdi. Şimdi sırada Şimilya'nın kulübesi ve kümesimizin yeni sakinleri var. Eğer videomuzu beğendiyseniz bir like'ı çok görmeyin. Abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.